Cümleten merhabalar. Yasmin Nefis Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir görüşmeyeli. Aşure ayındayız bildiğiniz gibi sevgili takipçilerim. Bu yıl benim 3. videom olacak. Kanalımda bu 3. aşure videom olacak. Her yıl yapıyorum arkadaşlar. Allah kabul ederse. Aşure yapmaya başlayalım arkadaşlar hadi hep beraber. Evet, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Aşure yapıyoruz sevgili takipçilerim. Geleneksel olarak geleneksel tatlımız. Ben de geleneksel olarak her yıl yapıyorum bu tatlıyı. Çocuklar pek sevmiyor ama ben sevdiğim için yapıyorum. Aslında eşim de seviyor ama keşke burada olsaydı. Şu an gemide olduğu için yazık tadamayacak ama ben ona mutlaka yapacağım. Her neyse arkadaşlar, şimdi malzemeleri herkesin kattığı gibi ben de aynı malzemeleri katıyorum. Şöyle sarı üzümüm, kuş üzümüm var. Islattım ben bunları öğlen vakti. Bu böyle göz kararı. Bu ölçüler göz kararı arkadaşlar. Şurada kavrulmuş tuzsuz fıstığım var sevgili takipçilerim. Bu tuzlu fıstık değil, tatlıyı tuzlu olur, tuzlu yapar olmaz. Bu kavrulmuş tuzsuz fıstık ve fındık var şöyle. Ben böyle kuru yemiş içinde çok seviyorum aşurenin. Çok fazla olduğunu benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi şöyle benim şu bardağımla bir bardak nohut. Birer bardaktan yapacağım arkadaşlar. Çok olur yiyemeyiz. Zaten kimse yemiyor. Sırf evimizin bereketi için yapıyoruz yani. Gene bir tadımlık yeriz tabii. Bir bardak kuru fasulye, bir bardak nohut. Şöyle göz kararı gene kayısım ve incirim var. Ben şimdi bunları bu malzemeleri buraya koydum ama arkadaşlar az pişireceğim yani aşureyi. Annemler gelecek, kardeşim, ben yerim. Çocukların arkadaşları gelecek. Onlar seviyorlar. 5-6 kişi yiyeceğiz yani. 5-6 kişilik bir de azıcık bir şey artarsa yeterli bize. Ona göre yapacağım yani. Siz evinizde benim ölçülerime göre değerlendirmeyin. Siz fazla yapabilirsiniz. Komşulara dağıtabilirsiniz. Geçen yıl dağıtmıştım ama bakayım bu sene bilmiyorum. Belki dağıtırım gene de, belli olmaz artarsa. Şu da haşlanmış yarmam, yani keşkeklik, yani aşurelik hepsi deniyor. Bu da göz kararı arkadaşlar. Bununla 3 bardak haşlanmış haliyle koydum ben tabağa. Bu bardakla haşlanmış haliyle 3 bardak. Yani kuru değil arkadaşlar. Haşlanmış haliyle ölçtüm bunları. Şimdi sevgili takipçilerim, benim aşure tenceremde şöyle çok az, çok az pirinç kaynatıyorum. Pirinç de var bu malzemenin içinde.
Pirincimiz kaynıyor. Şimdi sırayla yavaş yavaş hepsi haşlanmış olduğu için tabii aşure çekimimiz çok uzun sürmeyecek. Yoksa bunun çekimi bir gün alır yani. Yani bu 24 saat sürer yani. Önceden haşladığımız için çabuk yapacağız arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi çabuk olacak. Pirincim pişerken altını artık açayım. Artık katma vakti geliyor yavaş yavaş. Her şeyi katıp katıştırıp tatlı çorbamızı yapacağız. Bir nevi bu tatlı çorba. Kayısısı bol olsun istiyorum. Pirincim haşlanırken ben de kayısımı doğrayayım. Onu halledeyim arkadaşlar. İncirimi çok katmayacağım. Ben çok incir sevmiyorum aşurede. Ama kayısısı bol olsun. Çünkü sarı sarı çok güzel oluyor. Şöyle fazla küçük doğramayı düşünmüyorum. İkiye böleceğim. İri iri daha güzel duruyor sanki. Bunları ikiye böleceğim böyle. Geleneksel aşure tatlımızı yapıyoruz arkadaşlar. Türklerin en çok sevdiği değişik bir şey yani bu. Her şeyi göz kararı katacağım. Ben buraya sadece kuru baklagilim ölçülü. Ama bunları hep göz kararı katacağım. Bakacağım duruma göre sanki yeterli olacak gibi. Bakalım. Şöyle iri iri dursun istiyorum malzemeler bu sene. Böyle düşündüm. Geçen sene çok küçük doğradığımı anladım. Biraz sonra cevizimi de çıkaracağım. Onu daha bulmadım. Onu da birazdan biz bir ara videomuzu kapatırız. Onu buluruz. Onu ayıklayalım. Üstünün süslemesi için cevizim var. Tarçın. Şimdi pirincim haşlanıyor. Pirincim haşlanıyor. Şimdi pirincimi bir yoklayacağım. Olmuş mu diye. Şimdi incirlerimi doğrayayım. Onları da böyle. Tabii ki inciri en son atacağız arkadaşlar. İncir karartır aşureyi. Haşlanmış yarmam var. Eğer az gelirse azıcık bir şey daha katıveririm. Her şeyin şeyi var burada. Devamı. Çare tükenmez arkadaşlar. İncir iri olduğu için bunu dörde bölüyorum.
Anne.
Efendim oğlum.
Yukarıda şey var.
Ne oldu? Örümcek mi gördün? Allah'ım maymun.
Vallahi arkadaşlar havalar sıcak. Biz zemin katta oturduğumuz için bahçe var. Bahçeden yani örümcekli şeydi çok geliyor eve. Böcek, börtü. Bir de şey yani sinek de çok oğlum. Kara sinek değil mi? Kara sinek çok ya. Belediye ilaçlamıyor mu? Ne yapıyor? Şimdi ben onu seçerim atarken. Çünkü inciri en son atacağım. Onu öyle yapacağım. Ben şu pirincime bir bakayım. Bakın şöyle göstereyim size. Sevgili takipçilerim. Şimdi burada çok az da pirinç var. Pirinç de güzel oluyor içinde. Şöyle ben bir tane çıkarıp pişmiş anneciğim. Artık yavaş yavaş kısayım ve katmaya başlayayım. Biraz sulu oldu. Olsun, önemli değil. Şimdi sevgili takipçilerim şeyini atıyorum. Buğdayını atıyorum. Şimdi ben onu anlarım göz kararı. Bunu bir koyayım. Bir bakalım buğdayın oranına. Az bir şey daha getireyim anneciğim. Artık buğdayı göz kararı yapıyorum arkadaşlar. Bu benim kendi evimde yiyeceğime göre ayarlıyorum. Siz kendiniz kendi şeyinize göre, yemenize göre, dağıtmanıza göre ayarlayabilirsiniz.
Sevgili takipçilerim. Sevgili takipçilerim, ne yapıyorsunuz?
Dur anneciğim. Dur anneciğim, dur. Çok güzel.
Ne kadar kattığını göstersen.
Ben aslında bunu oğlum nasıl anlatalım? Şöyle haşlanmış haliyle 4 bardak falan oldu buğday. Kaynasın. Evet. Yoğurtlu çorbam da burada pişiyor arkadaşlar. Nohutunu katayım. Bugün kuru baklagillerle uğraştım. Nohuttu, fasulyeydi, pirinçti. Vallahi billahi ya.
Ya şey yiyeceğim. Et döner.
Buğday çok güzelmiş. Tam keşkeklikmiş. Bundan çok güzel keşkek olur. Bir gün pişireceğiz arkadaşlar keşkek. İyi, dolmam da pişiyor.
Hı. Bir fokurdasa şeyi katacağım oğlum şimdi. Neydi adı? Aslında yavaş yavaş. No, açık mı oğlum video? Arkadaşlar kuru fasulyesi nohutunu da katayım. Bunlar beraber kaynamaya devam etsinler. Kuru fasulyesi. Ben fazla kuru fasulyeyi sevmiyorum. Nohutu şöyle. Heh. Bak mesela ben bu nohut fazla nohutlu seviyorum. Nohut 1,5 bardak arkadaşlar. Bir bardak kuru fasulye, bir bardak nohut. Nohutu fazla nohutlu seviyorum. Güzel oluyor. Fazla nohutlu. Evet. Bunu böyle bir fokurdatacağız arkadaşlar. Şöyle biraz su kattım kaynamış. Kıvam aldıkça o çeker arkadaşlar. Çünkü çekme şeyi var. Durumu var. Buğday çeker. Nohut, kuru fasulye hepsi çeker. Biraz da sıcak su kattık. Çünkü onlar susuz olduğu için, suları az olduğu için ve aşırı çekeceği için biraz suyumuzu şimdiden kattık. Evet, şimdi kaynamasını bekliyorum arkadaşlar. Şimdi kaynar. Altını iyice açtım. Tamam, bu garer yeter oğlum. Çok yine koca bir tencere olacak. Yiyemeyeceğiz ya. Yeterli. Artık daha bir şey katmam. Şeker şeyimi de oradan alalım. Alırım en son. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. İyi, güzel. Rengi falan beyaz oldu. Güzel. Artık bunun hiç şeyini, kıvamını ben oynamam sevgili takipçilerim. Malzemeyi katarız. Anneciğim şöyle göster bak. Kuru fasulye arkadaşlar. Kuru fasulye yaptım etli. Burada biber dolmam pişiyor. Sanki pişmiş mi biber dolması ya? Gösterdin mi oğlum?
Hı hı.
Pirinçleri falan dağılmış. Ben bunu kapatıyorum ya. Yeterli. Bu da pişti. Burada da arkadaşlar yoğurtlu çorbam var. Şöyle. Bunun yağını katalım. Ben şöyle onun yağını katayım. Tuzunu kattım. Naneli yağını katalım. Göster oğlum çorbamı.
Gözüküyor ya burada.
Gözüküyor mu? Ha, o zaman tamam. Evet. Bunun da altını kapattım. Yeterli. Pişti bunlar. Biber dolması, yoğurtlu çorba, kuru fasulye arkadaşlar. Akşam yemeği hazırladım. Bir de aşuremiz var.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu biraz kaynattım. Şimdi sırayla önce şu sarı üzümümü atayım.
Tam tersi şekilde döksün. Ha.
Sarı üzüm ve kuş üzümümü atayım. Aa, burada bir tane kayısı kalmış oğlum. Şimdi bence atayım hepsini ya. Evet. Şimdi ondan sonra kayısılarımızı atalım. Kuş üzümle sarı üzümümüzü attık. Şimdi kayısılarımızı atıyoruz arkadaşlar.
Aman o neydi?
Benim şey devrildi herhalde. Karıştıralım.
Deniz.
Ne Barış ne?
Şunu yık. Yık.
Tamam oğlum tamam.
Evet, şu inciri bir bekleteceğiz. Evet. Kayısımız, sarı üzümümüz, ondan sonra kuş üzümümüz. Ben hemen oğlum şunu da...
Dur. Kuş üzümünün tadına bakacağım.
Aşure yiyecek mi oğlum? Bak çorba var, aşure var oğlum. Hangisini istersen ondan yedireceğim.
Aşure.
Tamam.
Ve çorba.
Tamam. Heh.
Ne onlar?
Evet, şimdi bunlar biraz...
Kuş.
Al Barış.
Şimdi biraz da böyle tıkırdasın oğlum. Sonra şekerini katalım.
Kuş üzümü nerede, kuş üzümü?
Hatta şekerini şimdi katalım. Ondan sonra incirini katalım. Ondan sonra da kuru yemişimizi katalım, bitirelim oğlum. Hemen ben şekerimizi de katayım anneciğim. Bir saniye oğlum. Şunu da. Aşure mi yiyeceksin oğlum sen? Bununla şöyle bir bardak kattık. Evet. Şöyle ikinci bardak. 3 bardak bir katıp tadına bir bakacağım arkadaşlar ben. Tadım yapacağım. Hem kaynar bu şimdi hem tadı geçer. Bir kaşık alayım ben. Tadına bakıp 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 arkadaşlar şey yapacağım.
Des. Des. Yine yakamadım. Kuş üzümü nerede?
Anneciğim onu koydum ben. Bir saniye şunun tadına bir bakayım oğlum.
Dur, kuş üzümünün tadına bakacağım.
Şimdi ben onu koydum yerine.
Bakayım bir tadına. Kuş üzümünün.
Bir dakika anneciğim, bir dakika yavrum. 3, 4. bardak.
Al Barış.
Daha tadı gelmemiş arkadaşlar.
Barış al.
Daha tadı gelmemiş vallahi.
4, 5. Evet. Kaşığımı bir yıkayayım kaşığımı.
Aman anneciğim kafanı vursun. Allah Allah.
Bir tadına bakayım ki gene.
Deniz bana kuş üzümü ver be.
Kaşığımı.
Nerede bilmiyorum Barış.
Oğlum şu dolaba koydum, taktı kafayı ona.
Annesi verecek, bekle.
Deniz yine de yakaladım.
6,
Yıkamadım.
Tamam Barış.
7.
Şunu yık, yık. Bakayım.
Pişince yiyeceğim mi aşkım bundan? 8. Arkadaşlar 8 bardak şeker kattım.
Al Barış.
Ya Deniz bana neden hep döner almadın?
Evet.
Allah Allah, çorba iç.
Ben şimdi var ya oğlum, çekimin bitsin BİM'e gideceğim. İstersen alırım, dur. Bak şeffaflaştı oğlum. Bu şeffaf görüntü gelecek anneciğim, gördün mü?
Karıştırma be.
Pardon. Çekiyor muydun?
Hı hı.
Ben şuradan gene bir tadını kontrol edeyim arkadaşlar. Sürekli böyle tadına bakacağız ki aşuremiz lezzetli olsun.
Tamam.
Tadı, kıvamı, her şey yerinde olsun.
Ya tamam. Dur.
Oğlum tamam ya, tamam. Verecek anne.
9
8 olmadı mı?
9 8 de demin o.
Ha.
Ben buna 10 bardak katayım ya. 10 bardak. Bence artık tamamdır. Kıvamı olduğunu düşünüyorum tadının. Çünkü o zaman da arkadaşlar çok tadı olmayınca da sadece böyle kuru baklagil yer gibi oluyor.
Of Barış, nasıl yıkamıyorsun?
Şimdi kaynatacağız onu. Az kaldı anneciğim. Şöyle bir kaynasın. Şeyi geliyor sıra. İncirine geliyor sıra. İncirini katacağız. Ondan sonra da kuru yemişini katacağız. Bir kaynasın bakalım bu böyle. Evet, şimdi arkadaşlar sona doğru geliyoruz. Tekrardan hoş geldiniz. Aşuremiz şöyle oldu. Biraz kaynattım ben malzemeleriyle. Şimdi incirimi de en son katıyorum arkadaşlar. Şekerini katmıştık demin. İncirimizi de kattık. İndirmemize yakın katıyoruz. İncir karartır çünkü. Şimdi ondan sonra kuru yemişimizi katacağız. Aşuremiz bitecek sevgili takipçilerim.
Güzel oldu. Arkadaşlar vallahi güzel oldu. Şöyle bir fokurdattırayım diye düşündüm. Heh. Malzemesi bol oldu. Kuru baklagili gözükmez oldu arkadaşlar. Ben böyle seviyorum. Neyse bütün malzemelerle şöyle bir kere daha fokurdattırayım. Kuru yemişini atalım, bitiyor anneciğim.
Tamam fokurduyor. Hafiften.
Hı. Evet arkadaşlar. Atıyorum şöyle fındık. Bütün fındık ve kavrulmuş fıstığımız. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, üstüme geldi.
Geldi mi? Heh. Onu da attım sevgili takipçilerim. Evet. Aşuremiz bitti arkadaşlar. Kapatayım. Heh. Kapatalım artık. Gösterdin mi anneciğim?
Hı hı.
Evet, şimdi şöyle servisini gösterelim mi oğlum? Bitirelim ondan sonra videomuzu. Evet. Şimdi koyuyorum sevgili takipçilerim. Bu da küçük mü geldi oğlum? Ha? Hı. Evet. Şöyle süslemesini de göstereyim. Tarçınını koyayım anneciğim. Zaten bu sunum olacak. Biz anneanneler gelince yiyeceğiz bunu. Tarçını bulayım ben. Sen çekmeye devam et Deniz. Oldu mu? Buldum tarçını. Her şeyi önceden buraya ayarlamıyoruz. Ondan sonra arıyorum. Hı. Bakayım. Evet, bu tarçın. Ha, göster anneciğim. Çok güzel oldu.
Anne.
Bir dakika oğlum, ben şimdi sana çorbanı yedireceğim. Bu sunumdaki gösterdiğim arkadaşlar, bu aşure Barış yesin. Değil mi oğlum?
Evet.
Şöyle tarçınımızı. Hı. Bunun içinde kalsın, bu burada dursun, bu bize lazım. Şöyle elimle de kırabilirim ben arkadaşlar. Fark etmez. Cevizimiz.
Deniz. Gece lambası nerede? Çizim yapacağım.
Tamam Barış bekle.
Hı.
Nerede?
Bekle bir.
Evet. Böyle arkadaşlar.
Tamam.
Evet sevgili takipçilerim, bugün ben sizlerle aşure yapmak için buluştum. Uzun bir aradan sonra video çektik oğlumla birlikte. Aşuremizi yaptık arkadaşlar. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Gerçekten çok güzel oldu aşure. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki yemek vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.